Çözelim. Arkadaşlar bu yeni numaram. Diğerlerini silin. Artık bunu kullanacağım. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar vallahi bu son numaram. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar bu yeni numaram. Bir kart seç ama bana gösterme. Hasan Günaşırı. Nasıl numara ama? Tam telefona kaydetmelik. Hasan Günaşırı. Kim olduğunu da bilmiyorum. Adamla tek muhabbetimiz yeni numarasını kaydetmem. Bak gene çal. Yepyeni numaralarla karşınızdayım. Hasan Günaşırı. Alo. Kardeşim bir daha numara değiştirirsen torbacı diye ihbar edeceğim seni, haberin olsun. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil. Tamam saat 8'de Nuraylar'da görüşürüz.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları.
Hanımlar afiyet olsun. 5 kişilik masaydı değil mi?
Evet.
Güzel. 234 lira.
Benim bir tane dele pane makarna var, oradan geçin.
Bir tane peynirli gözleme benden, bir tane şeftali
Buradan bir tane de sandviç alsam sandviç abi.
Ayrı ayrı vereceksiniz herhalde.
Ayrı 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 ayrı.
Sanırım hepsini buradan geçiyorum ve siz sonra aranızda hallediyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Evet, oradan geçeriz. Sonra aramızda hallederiz.
Cesedi kimsenin bulamayacağı bir yere gömün ya da yoğun bir asitte yavaş yavaş eritin. Şifre lütfen. Ben yapamıyorum artık. O yüzden ayrılmak istiyorum. Ama seninle hiçbir alakası yok. Sorun bende. Sadece ilişkiye karşı bütün hevesimi, o heyecanı...
Bugünün geleceğini zaten biliyordum. Seni bir yere götürmek istiyorum. Hadi gel.
İyi de biz hasta değiliz ki. <laughs> Siz klişeler için bütün sağlık problemleri fizyolojik olmalı değil mi? Hanımefendi beraberliğiniz boyunca ara sıra buraya gelerek değerli anı örnekleri bıraktı. Böylelikle yarın bir gün ilişkinizin değersizleştiğini hissettiğinizde buraya gelerek anılarla somut ilişki kurmanızı sağlamak için. Mesela beraber aldığınız ilk sakızın paketi tam 4 yıl önce. Vay be. Tam 4 yıl oldu. Çok örnek var. Mesela ilk beraber yediğiniz tatlıdan bir parça. Mesela laçkalaştığınız dönemlere ait ona ilk fırlattığınız sümükten bir parça var.
Bir şey merak ettim. Şu mavi şeyin arkasında ne var?
Çok masraf oluyor. Öğle arası burada yiyoruz. İşte hemşirelerden
Nasıl yani? Şimdi öğle arası kök hücre merkezinde böyle küçük tüpte menemen falan mı yiyor?
Ne oldu, beğenemedin mi? Allah Allah. İmkan yok. Sen dolabı gazoz markalarından almadığımıza şükret.
Sizin başarınızla sevinçli gururlanacağız. İşte yine bizim öğrencilerimiz diyeceğiz. Başarılarınız bizler için hiçbir zaman
Hafta sonu diyorum bir şeyler yapalım ha. Tamam o zaman ben WhatsApp grubu kuruyorum şimdi, bir konuşalım orada, kararlaştıralım, tamam mı? Hadi.
Sabaha kadar düdükler beni Romeo, Romeo, Romeo.
Ya beyler kararlaştıralım artık, şu grubun ismini de değiştirip durmayın. Kusmuk torbasıyla dönen semazenler yapmışsınız, tamam kalsın öyle.
Kalsın böyle ya, güzel güzel. Bence de civelek oldu.
Ya fotoğrafa niye yılan hikayesiyle Kürşat'la Gülsüm koydunuz? Ne? Tamam hadi kararlaştırın. Ne yapıyoruz cumartesi? Ya niye atıyorsun oğlum şöyle şeyler?
Sanatsal kanka.
Ne sanatı, adam elektrik süpürgesi. Hande bak geçen bu çocukla buluştum. Çok tatlı değil mi baksana. Bakayım kim? Bu mu tatlı? Nasıl anlaştınız buluşmada? Nasıl iletişim kurdunuz? Duvara resim çizerek mi? Kim bu mağara adamı ya? Bir de tatlı diyorsunuz.
Ya çocuk tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. Hem de Zıkkımoğulları restoran zincirinin sahibinin oğlu. Ders çıkışı Lamborghini'siyle beni alıp eve kadar bıraktı. Hafta sonu da hepimizi Çeşme'de yatında verdiği partiye davet etti.
Ha diyorsun. Ya bir şey diyeceğim. Beckham'a mı benziyor, bana mı öyle geldi? Sen de benzetebildin mi Beckham'ı?
Arkamı dönünce ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz ha? Eşek herifler.
Arkadaşlar bence kesin aramızdan biri hocaya her şeyi söylüyor. Vallahi bence de biri söylüyor aramızdan, bulursam var ya bak onu çok kötü yapacağım.
Öyle diyorsun da belki sen söylüyorsun, nereden bileceğiz?
Ben ne söyleyeyim oğlum, ne bileceğim seni söylemediğini?
Belki de sensin, nereden bileceğiz ki?
Belki de sen söylüyorsun kardeşim.
Senin
Senin söylemediğin de malum, suçu bana atıyorsun da. Hocam bugünkü raporu getirdim, buyurun.
Teşekkürler Neriman, sağ ol.
Bir de oraya yazmadım ama siz sınıftan çıktıktan sonra Aykut arkanızdan iki kez böyle böyle yaptı.
Pekala tamam. Ben ders anlatırken gözüme saatiyle ışık tutan çocuğu bulabildim mi?
Onu hala bulamadım hocam.
Ne demek bulamadım Neriman? Rotring kalemini bırak. Görevi senden alıyorum. Bana son bir iyilik yap ve arkadaşım Merve'yi buraya gönder.
Hacı, şu Özge var ya. Ya ben onu yemeğe çıkartmak istiyorum ama kızla hiç muhabbetim yok. Yani reddedilirim diye korkuyorum. Söyleyemiyorum da ne yapsak ki?
Hiç arkadaşını tanıyor musun onun?
Esra'yı tanıyorum.
E tamam, haber yolla onunla.
Alır mı lan öyle şey? Kaçıncı yüzyıldayız oğlum?
Ne olacak oğlum işte, öğrenirsin, hem reddedilme korkun olmaz.
Yapsak mı ki ya? Saat 8. Nerede bu kız ya? Geç kaldığım için üzgünüm lordum. Buyurun, sizi dinliyorum. Arkadaşın Özge'yi yarın yemeğe çıkartmak istiyorum. Kendisi buna ne cevap verir? Teklifinizi hanımıma ileteceğim. Bu süre zarfında sabırla beklemeniz gerekecek. Pekala. Elini tutabilir miyim acaba? Aa, ilk buluşma için sizce de biraz fazla değil mi? Ama olsun, bu teklifinizi de ileteceğim. Bu arada kafede yanınızda gördüğüm arkadaş çok hoş biriydi. Siz bana yardımcı olun, ben de size yardımcı olayım. Çok bonkörsünüz lordum. Görüşmek üzere. Haber bekliyorum.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Yok sen de bir kenara artık at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi yo, yak gitsin beni. Vur gitsin beni. Aa, aa, aa.
Evet, Abuzer çifte gider bugünkü konuğumuz. Buyurun, neler hissediyorsunuz?
Bak gülüm, ben bu mesleği yaşatmak için ben anatomimden oldum. Ya böyle duruyor ya böyle bak. Bak, benim başka seçeneğim yok. Mesela çok affedersiniz, yeni evlendim. Hanımla bir şeyler yaşayalım istiyoruz. Bana diyor ki Abuzer bana ayıp şeyler söyle. Ben ne diyorum biliyor musun? Taş çal. Bak sene 94, bak fotoğrafa. 26 kaşarlı tost yedim, midem yıkanıyor. Bak sene 96, adisyonu oku bakayım.
14 çay, 9 soda, 11 kola, 6 kımız, 10 bardak kefir, 4 Long Island, 7 Havana Summer.
Ne sövdüler o gün. Teknoloji bizi bitirdi. Mobil uygulama Fan OK 101 çıktı. Bizim meslek çöp. Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi ödül veriyorlar. Uygulamadan mobil TL kazanabiliyorsun. Arkadaş edinebiliyorsun, sohbet, her şey var. Bir tek yancı özelliği yok. Ha bekliyorum. Bir sonraki güncellemede bize de bir şeyler. Okey yancılığı kutsal bir meslektir.
Her ilişkide olduğu gibi sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum. Benden önce yıllar geçtikçe yakınlık mesafesi artmış ama benden sonra yıllar geçse de yakınlık 5 metrede sabit kalıyor. Saçmalama, o benim kardeşim ve biz beraber büyüdük, buna dahil. Bak not almıyorsun, ileride çıkar bunlar. Peki tek taş için hazır mısın?
Evet hazırım bir tanem.
Göreceğiz. Biri geldi, tanışmak istedi.
Benim ilişkim var salak, görmüyor musun?
Güzel. Pardon, bir yer soracaktım ama.
Buradan sola dönün, 200 metre sonra da sağa dönün.
Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu, ne kadar almış?
Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama 4000 lira falan.
Bravo. Uyku vakti geldi, yüzükle yatma.
Bu yüzük ikimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım yüzük?
Bana yakışmaz yüzük ya.
Aşk olsun, ben böyle mi görünüyorum?
Şekle takılı kalmayalım. Önemli olan konu. Tabii ki de ben de her sevgili gibi kıyafetine karışmak durumundayım. Mini bölümlerde etek kullanılamaz. Kullanılması teklif dahil edilemez. Diz bölümünde de etek kullanmak oturup kalkarken oluşturacağı risklerden dolayı sevgilin senin için ideal etek boyunu bilekten bir karış yukarısı olarak hesapladı.
Saçmalıyorsun, hayatta giymem ben öyle.
Peki bir şey dikkatini çekti mi?
Ne?
Kız neden bu kadar mutlu?
Ne bileyim, neden mutlu?
Çünkü eteği böyle giymiş ve sevgilisiyle tartışmamışlar. O yüzden mutlu kız. Peki bir erkek ne zaman kız arkadaşıyla gerçekten gurur duyar biliyor musun hayatım?
Ne zaman hayatım?
Çok basit. Herhangi bir ortamda futbol maçı izlerken kız arkadaşının takıma verdiği desteği gördüğü zaman.
Oo, ben çok tezahürat bilirim ki.
Muhteşemsin, söyle bir tane.
Tamam. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Türkiye bu kupanın yıldızı yıldızı.
Bir tane 5A 5B sınıf maçı izlemeyeceğiz. Bak Euro 2016 yazıyor. Sen hasta mısın?
Hayatım 10 kez anlattın, yeter artık.
Hadi 11. kez tekrar edelim. Herhangi bir konuyu konuştuk, bitirdik. Tamam yazdım, yanlış. Ne yazacaksın?
Tamam yazıp sonuna gülücük koyacağım.
Bravo. Sana sordum. Bir tanem bir şey mi oldu? Yok bir şey. Yazarsan kesin bir bok var demektir. Ne yapacaksın?
Yok bir şey.
Şahane. Bir konuda izin istedin. Hayır dedim. Peki yazarsan iş ayrılığa kadar gidiyor. Ne yapacaksın bunun yerine?
Peki'nin sonuna iki tane gülücük koyacağım. Çünkü anca ikna olabiliyorsun bir şey olmadığına.
Çok güzel.
Maymun emojisi koyabilir miyim?
Şebekliğin lüzumu yok. Bunları yap yeter. Hadi 12. kez. Şimdi bir konuyu sonuca bağla. Yaz geliyor bir tanem. Güneş, kum, deniz, sahil.
Evet bir tanem ya, çok güzel.
Peki yazlığınız var mı?
Evet, Ayvalık'ta var bir tane.
Bizim yok. Günümüzde kaç ilişkinin taraflardan birinin yazlığa gitmesiyle son bulduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hemen göstereyim. %90.
Ne yapacağız peki?
Valla büyüklere mi kalırsın, sanayide işe mi girersin bilmem ama rakamları görüyorsun. Teşekkürler Özge, sağ ol. Afiyet olsun. Biz de hemen Meltem'le çay koyup geliyoruz hayatım, tamam? Oğlum bir şey soracağım. Siz hiç kavga etmiyorsunuz mu lan hep? Yok be hacı, tartışmıyoruz hiç. Arınma saatlerinde bütün stresimizi atıyoruz. Arınma saati? Hemen anlatayım. Bir film izledik bir gün Aykut'ta, oradan aklımıza geldi. Öğlen 12'den akşam 6'ya kadar birbirimize ağzımıza gelen ne varsa söyleyebiliyoruz. Kavga, gürültü, kıyamet, her şey serbest. Ama mesela siz öğlen 12'de yapıyorsunuz. Neden gece 12 değil? Oğlum gece bütün komşular rahatsız olur ya. O yüzden öğlen yapıyoruz değil mi bir tane? İlginçmiş. Ayın hangi günü yapıyorsunuz? Her ayın 16. Bugün ayın kaçı bir tane? 14, 15, 16'sı. Meltemciğim şu çayları alır mısın tepsiden? Alayım tabii şöyle. Teşekkür ederim. Gerizekalı! Arınma günümüzde niye insanları davet ediyorsun evimize?
Bak ben şimdi seni ne yapayım? Gel. Gel hadi gel.
Sen aptal mısın? Bak keçi boku kadar akıl yok sende.
Hadi gel gel. Öyle mi? Gel gel.
Ben ne bileyim lan, sana sorsan
Hiç sıkıntı değil. Gel bakalım. Gel hadi. Gel. Gel bakalım.
Kalk kalk yürü gidelim, manyak bunlar.
Peki eski sevgililerinle neler yapardın mesela?
Sinemaya giderdik. Mesela Meltem vardı. Meltem'le hayvanat bahçesine gitmeyi severdik.
Yo, senin aklın eskilerde kalmış da ben kalkayım sana müsaade.
Esmer bir kızdı. Ne alakası var ya? Allah, hem soruya hem cevap verince ben kabahatli oğlum. Anlamadım ki ne cevap vereyim yani. Sorunun cevabını mı arıyorsun? Miyamoto Dağı'nın zirvesindeki nadir bulunan çiçeği kopar ve Shengzu Tapınağı'ndaki Bilge Kotal Kahan'a götür. O sana cevabı verecek. Benim de selamımı söyle. Birader tapınağa mı gönderiyorsun, sanayiye mi gönderiyorsun? Ne saçma sapan. Yüce Sensei, anasının nikahından ot yolup geldik. Yardım et. Ne söylesem suç oluyor. Ne cevap vereyim?
Cevap. Oğlum cevap verilir mi? Salak mısın? Geçmiş geçmişte kalmış diyeceksin, kapatacaksın konuyu, bu kadar.
Ha doğru.
Ya.
Kotal ne sormuş hayatım?
Şeyi sormuş ya, eski sevgililerin ne yap? Hani ben de anlatmıştım ya sana. Böyle sarışın bir kız var. İlk aşkım lise 3'e gidiyordum ben. Biz sinemaya falan giderdik dedim ben de tam.
Anlat anlat. Allah'ın cezası.
Ayda ulan istemeden o günüm hayatım bir...
Şşş, ne oldu lan?
Ayrıldık.
Arkadaşlar lütfen soruları alayım, başlayalım. Buyur.
Hanginiz ayrıldı?
Tabii ki de ben ayrıldım. Gerizekalı, bu nasıl soru? Evet Ebru sen sor.
Yeni biri var mı?
Şimdi bunu konuşmak çok doğru değil ama projeler var. Evet Gizem.
Akşam takılıyor muyuz?
Tabii tabii gideriz buradan çıkışta klaba. Senin var mı Dilara soru?
Ortak arkadaşlar ne olacak şimdi?
Yani nasıl desem, eğer konuşmak istiyorsan git onunla konuş ama sonra gelip benimle konuşamazsın. Bu arada bu süreçte bana yardımcı olacak markalara da çok teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın. Bak ben seni limonlu cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin?
Vallahi Elif diye kaydettim.
Adımla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam, nasıl kaydedeyim? Böyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum. Bisiklet suluğum. Yok, ayakkabı çekeceğim diye kaydet salak. Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan. Hayır. Tamam gel ama otur izle o zaman. <laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız. Hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun.
Hayatım bak abartıyorsun. Bunları konuşarak halledebiliriz.
Hayır ben artık dayanamıyorum o yüzden.
Bak. Sakın o kelimeyi kullanma.
Bu ne ya, daha 10 saniye olmadı, eski erkek arkadaşım, kanki dediğim erkekler hepsi yazmaya başladı. Tam ayrılmayalım, ben uğraşamam bunlarla, yok ayrılmayalım tamam.
Aykut abi biz de Ebru ile bir başladık ilişkiye, sevgili olduk bakalım. Güzel, mutluluklar kardeşim, yakışır. Ama bak ben bir dost tavsiyesi vereyim sana. İpleri eline al kardeşim, öyle çok serbest bırakma. İlişkiyi yönlendiren taraf sen olacaksın. İpleri eline al şöyle ya. Doğru söylüyorsun abi. O yüzden çok fazla taviz vermiyorum. Kontrol bende yani, otorite bizde.
Aykut hadi benim işim bitti. Merhaba Mert. Şunu tak da gidelim hayatım. Hadi daha uğramam gereken yerler var.
Tamam hayatım. Bak ilişkide ipleri eline aldın mı rahat edersin. Ama ilk başta alacaksın. Sonra bizim gibi böyle köpek gibi sürünürsün kardeşim. Tamam mı? Hadi gidelim hayatım. İpleri eline al oğlum bak. Yenge mamasını unuttunuz.
Bak bu da ilk gittiğimiz sinemanın bileti.
Vay be ne çabuk geçti ha.
Ya bak bu da ilk içtiğin kolanın tenekesi.
Vallahi helal olsun.
Bak bak sen grip olmuştun, ben sana bakmıştım.
Sümüklü peçeten mi?
Aa bak.
Bu ne ya?
2 sene önce beraber tuttuğumuz ilk balık o.
Allah belanı. Clubber Can Bey, neler hissediyorsunuz? Yani ilginç bir şey yani. Moruk 25 yaşındayım, ben hiç görmedim. Dedem anlatırdı, Kafkasya cephesinde savaşmış. Beyaz falan derdi. Annem kalk oğlum kar yağmış dedi.
İzmir dedim. Kar, yağmak, beyaz. Aynen İzmir'e dedi. Babama seslendim dedim. Kadın gitti herhalde. Bir çıktım bembeyaz. Neyse arkadaşlarla buluştuk. Bir tane kar gören var bir kez. Dedi kar topu oynayalım. Hiçbirimiz bilmiyoruz nasıl oynanıyor dedik. Bu yerden karı aldı sıkıştırdı bana attı. Oğlum dedim salak mısın zaten az lan niye bize atıyorsun ya moruk manyak. Oğlum ne düşüncesiz adamsın lan dedik aşağıladık bayağı. Abi ben küçük bir kaba koyup saklayacağım bir daha ne zaman yağacağı belli olmaz yani. Abi kar iyi de çok soğuk ya biraz saçma. Abi ne bileyim yani hiçbirimiz görmedik ki kar ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir klaba gidip kutlarız akşam herhalde.
Ya Halil film izleyelim diyor.
E tamam işte Merve git ne olacak?
Ya tamam 6 aydır beraberiz ama ilk defa evine gideceğim yani tedirgin oldum.
İlk defa mı? O zaman başka. Birinci silahın basit bir ruj gibi görünebilir ama eğer seni öpmeye kalkarsa sonuçlarına kendi katlanacak.
Aa tamam o zaman yanımda olsun.
Küçük minik bir tel toka ne kadar zararlı olabilir ama acil bir durumda bunu ortadan ikiye ayırırsan 46'lık bir barettaya dönüşüyor.
Bu mu dönüşüyor?
Ve en güzel silah.
E deodorant bu.
Deodorant gibi göründüğüne aldanma. İçine boşaltıp biber gazı koyduk. Herhangi bir tehlike anında onun gözüne sıkabilirsin.
Ya bir de kör olmasın çocuk.
Aman ne olacak be?
Bunların hepsi tamam da ya babam arayıp telefonu sizi isterse?
Bunu daha önce düşündük. Sadece yapman gereken kendi telefonunun hoparlörüne tut ve play'e bas.
Ver bakayım. Alo Hikmet amcacığım nasılsınız? İyiyiz iyiyiz biz de Merve ile oturuyoruz işte dışarısı çok sıcak çıkmıyor.
Hello guys, it is my balcony. It is great. It is orayı çek. It is comfortable. This is my dog. This is my community. Evet Halil, 5000 lirayı kazanman için son görevin bize herhangi bir kadından filtresiz ve yüzü tam belli olan bir fotoğraf isteyip alman lazım. Süren 45 saniye başladı.
Kim atar kim atar? Hülya bana çok acil yüzünün belli olduğunu bir fotoğrafını at. Çabuk ol hadi. Kızım yüzün gözüksün diyorum yüzünü karalıyorsun ya. Normal bir fotoğrafını atsana. Neyse sevgilim atar sevgilim atar. Aşkım bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal hadi. Aşkım totale hitap eden bir normal. Bizim normalimiz değil. <laughs> Ya sen davşan mısın arkadaş ya? Neyse. Anne. Annem kesin normal fotoğraf atar. Anne bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal.
Son 3 saniye.
Hadi.
2, 1.
Attı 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 attı.
Halil Bey'in anası yarım fotoğraf atmış. Maalesef kaybettiniz Halil Bey.
Yarım atmış ama ya.
Evet.
Tut. 2500.
1500.
1000, 2000, 3400.
İnsanoğlunun yeryüzündeki ilk adımları. Avcılık ve toplayıcılıkla yatırım yaparak belini biraz doğrulttu. Tıraş oldu, insana benzedi. Hayata karşı bir dik duruşu oldu. Sonra akıl almaz bir şey icat etti. Boyundaki servikal omurlarla birlikte insan vücudu teknolojiye uyum sağladı.
Ahmet abi biraz sıkıştım da parayı 2 gün sonra versem. Eyvallah abi, sağ olasın. Sana karşı da boynumuz eğik ama sağ ol abi, görüşürüz. Baba ben çıkıyorum. Nereye oğlum ya? Daha yeni geldim, bir yüzünü görseydik. Al. Tamam, gördün mü? Hadi görüşürüz. <laughs> Bu çocuklar. Bir tanem. Hadi yardım et de şunu asalım. Ne o? Perde yok, ben perde merde asmam. 3 ay sürüyor ya. Kaçma, gel buraya, hepsini bir günde asmak zorunda değiliz.
The meaning of pain, the way that I want you to die. Slow down, immense decay, shower to cleanse you of your life. Forcing like cattle you run, step down. You
Hoş geldiniz.
Hadi oğlum, ne içeceksen söyle, garson abine getirsin.
Kola içeceğim anne.
Tamam, garson abine söyle, ona söyle bakayım.
Hayır, sen söyle, ben söyleyeyim.
Oğlum ne olacak oğlum, söyleyiver.
Hayır anne, sen söyle.
Yavrum ne olacak, söyle, cesur ol biraz.
Ya ben söyleyemem işte, sen söyle anne.
<laughs> Güzelmiş ha. Bir şey soracağım ben. Siz nerede tanıştınız? Biz mi? Nerede tanıştık? Ha Aykut'la nasıl tanıştık? Bak anlatayım, çok saçma sapan alakasız ama ya bizim evde bir cihaz var böyle işte. Üstünde böyle numaralar var, rakamlar var, böyle film izleyebiliyorsun, işte müzik dinleyebiliyorsun. O cihazla tanıştık. Ha bilgisayar, internetten tanıştınız yani. Hayır, internet değil bak şimdi. O cihazın içinde milyonlarca insan yaşıyor böyle. Aykut da oradaydı. İşte onunla konuşabiliyorsun, mesajlaşabiliyorsun. Oradan tanıştık. İnternet değil mi onun adı? Hayır, internet değil. O cihazın içinde küçük insanlar var. Onlarla falan konuşuyorsun diyorum ben. Onlarla iletişim kuruyorsun, sonra senin karşına çıkıyorlar.
Tamam, Sakin ol.
Hayır, internet olsa söylerim. Niye çekineyim?
Tamam hayatım bak, abisi yanlış anlamışsın sen.
Tamam internetle karıştırdım.
İnternet değil
Ne bileyim, şimdi herkes internetle tanışıyor. Bu arada istek parçalarınızı iletebilirsiniz. Başlayalım. Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettiğin o söz. Arkalardan bir istek gelmiş. Gözün aydın, gözün aydın, benden aldın, sende kaldın.
Ben burada bu akşam. Ha, bu akşam.
O sevenin bir günü var cennette, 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 cennette.
Beyefendi, kapatıyoruz.
Ha. Niye kapatıyorsun sen?
İşletmeyi battık biz.
E daha benim şarkıyı çalma. Sen niye bizim şarkıyı çalmadın ya?
Siz ne istemiştiniz?
Sting Shape of My Heart.
Ha, konseptimde yoktu yani, o yüzden biraz.
Ne koyayım? Skrillex çaldım lan
Oğlum hani eve gidecektiniz lan? Pese gelmişsiniz. Ya biz de öyle sıkıldık da dedik bir pes atalım bari öyle gideriz eve.
Tamam o zaman yenilenle de ben oynayayım.
Oğlum sana yalan söyleyip pese geliyoruz. Sen anlamıyor musun? Muhabbetin sarmıyor abi, istemiyor seni.
Dakika kaç? 70. Tam ben beklerim biraz daha. Ya kardeşim sevmiyor seni, anlasana ya, Allah Allah.
Ulan annem babam bile burada lan.
Ya anan pes öğret dedi de o yüzden dedim gelelim öğretelim.
Anne baba, siz yıllarca işe gidiyorum deyip buraya mı geldiniz?
Yok lan, ben emekli olalı 10 sene oluyor. Hem evde muhabbetim sarmıyor, biz de kaçıyoruz buraya geliyoruz yani.
Hem deden de burada, bak orada. Hay senin boş boğazını. Ya oğlum iki bayram görüyorum yani, lanet ediyorum sana. Bok gibi muhabbetim var. Biz de ne yapalım?
Dede sen ölmedin mi ya?
Yok seni bir daha görmeyeyim diye öldük dedik. Bak kimse seni sevmiyor. Al şu silahı, sık kafana bitir bu işi hadi. 2 saniye.
Ya tamam sıkarım, sorun değil de. Bak şimdi 2, 4, dedemle ben 6. Turnuva yapalım mı, ne diyorsunuz?
Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim. Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz. Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet. Senin için. Evet sevgili izleyenler, bugün bir düğünümüz var.
Yüzüklerimizi aldık inşallah kısmetse.
Ben bugün özel bir şarkı söylemek istiyorum.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde.
Esra Hanım, şarkı söylemeyecek biri varsa ona talip olayım ben.
Sen böyle bavulunu falan hazırladın da o tatile gideceğin arkadaşın bahsettiğin gibi biri değilse hiçbir yere gidemezsin. Aa geldi, git bak bakayım dediğim gibi mi değilim, hadi yürü.
Yenge hanım iyi günler. Ben Hamdullah Efendi. Halil Efendi'yi almaya geldiydim de.
Çekmiş. Hemen çağırıyorum Keriz Efendi. Hamdullah Efendi. Hayatım!
Gidin hayatım gidin, tatilin tadını çıkarın.
E dedim sana güzelim ya, zaten kaplıcaya gideceğiz.
Ya bir şey diyeceğim, bu adam sıcakta böyle yanmıyor mu?
Aynı şeyi ben de sordum hayatım ve dedi ki cehennem ateş inde yanmaktansa bu alemde yanmayı tercih ederim diyor kendisi.
Ay maşallah, gidin gidin.
Ya ben de gider biraz arabada ağlayayım o zaman, hadi.
Hoş geldin Halil Efendi.
Hoş bulduk Hamdullah efendi.
Ne alakası var? Ben de ilişkimize dair birçok ayrıntıyı hatırlıyorum yani. Yarışırım seninle.
Tabii tabii, ne demezsin.
Hadi peki sorayım o zaman. İlk buluşmada üstümde hangi renk tişört vardı?
Kırmızı tabii.
Doğru, kırmızı, evet.
Ben sorayım bir tane de.
Hadi sor. Sor bakalım.
Birinci yılımızda beni götürdüğün restoranın otoparkındaki A sırasında sağdan üçüncü arabanın lastik markasının 1 ve 3. harfi neydi?
Beni biraz yalnız bırakır mısın? Düşünmek.
Ne oldu, cevabını düşüneceksin.
Hayır, cevabı düşünmeyeceğim. İlişkimizi gözlemleyeceğim.
Tabii ayrıntıyı hatırlayamayınca değil mi? Hemen öyle.
Bu ayrıntı değil. Bu psikopatlık. Tedavi edilmesi gereken bir şey bu.
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım 3 parça bir şey koydum zaten. Hadi bitiriver onu da. Bak sende de kal. Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım, teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun, afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin, kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdik burada ya.
Anne! Bu da bitti.
Tamam yavrum bağırma. Sarı kızı kesip getireceğim hemen.
Beklemeyeceğiz.
İyi alın hadi. Hay maşallah! Nasıl yiyor iştahlı? Uzayı da getirip geliyorum.